Makinemizin açma kapama düğmesi uzun süre bastığımız zaman açılıyor. Versiyon 2.78 son versiyonudur. Biraz yaklaştırırsın. Şimdi makinemizin 5 tane modu var. 5 modlu bir makinedir bu. Bunlar ayrı ayrı arama programları, kalibre edilmiş. Birincisi vahşi toprak modudur. Eğer dağda sert toprakta arama yapacaksan bunu kullan. İkinci modumuz işlenmiş toprak modu. Yanındaki de işlenmiş toprak modu. Ama bu biraz daha derin, bu biraz daha yüzeysel arama yapar. Genelde kullanıcılar şu ikinci modu pek kullanmıyorlar. Bilgin olsun. Genelde bu modu kullanıyorlar işlenmiş toprak için. Yani tarla, tapan vesaire gibi yerlerde. Dördüncü modu ise sahil modu. Kumda arama yapacaksan, suyun içinde arama yapacaksan, bir de yağmur yağmış, üzerinden 1,5-2 saat geçmiş. Su artık çekilmeye başlamış yağmur durduktan sonra. Tam en güzel mod bu moddur o tip havalarda. Oraya uygundur. Bu all metal modudur. En derin mod budur. Ayrım özelliği kesinlikle yoktur bu modda. Threshold diye makinamızda profesyonel bir ayar var. Threshold burada çalışır. Threshold'un sesini duyuyorsun. Biraz açayım sesini. Threshold şu. Bunu 50'ye getiriyoruz. Daha sonra toprağa tuttuğumuz zaman eğer bir metal algılaması yaparsa seste bir kırılma olur. Şöyle. Bu sesteki kırılmayı algıladığın zaman makine toprağın altında bir metal bulmuş demektir. Diğer profesyonel şeyimiz ise mineral ayrım özelliği var makinenin. Burada bir mineral kutusu var. Şu batarya göstergesi. Eğer mineral algılarsa bu batarya göstergesi gibi içini doldurur. O zaman kazmayacaksın. Metal yok orada, mineral var demektir. Sağ sol tuşlarıyla modlar arasında geçiş yaparız. Yukarı aşağı tuşları ise şu derinliktir, derinliği ayarlarız. Bu 7 kademelidir. Üretici firma bunu arazide, yani 15 metrekarenin üzerinde toprağın olduğu yerlerde 5. kademede kullanmanı tavsiye ediyor. Bunu hep 5. kademede kullan. Ama diyelim ki makine bir şey algıladı ama zayıf algıladı. Bir kademe yükselt, tekrar bak. Tamam mı? Biraz daha derinliğini arttırır. Şu ise derinlik göstergesidir. Yaklaşık olarak her bir çentiği 10 santim gibi düşüneceksin. Tamam mı? Bak uzaklaştıkça çentik sayısı da artmaya başladı. Gördün mü? 4, 3, 2, 1. Hemen hemen 10 santim gibi algıla toprağın altında. O bir çentik yaklaşık bir derinlik verir sana. Yaklaşık bir derinlik verir. Şimdi şu düğme bilgisayarlardaki ayarlar işaretidir. Aynı işarettir bu. Makinenin ayarlar bölümüne girmek için bunu kullanman gerekiyor. İlk ayarımız ses ayarı. Bir kere bastık. Zaten hoparlör işareti var. Sesi buradan açıp kapatabiliriz.
İkincisi toprak ayarı. Bunu her makineyi açtığında yapman lazım. Başlık resminin olduğu yere gelince diğer büyük düğmeye, siyah düğmeye, bu onay düğmesine elini basılı tutacaksın. Orası kararıyor ya, toprağı gösterdiğin zaman dın diye bir ses çıkacak. O çıktığı zaman elini çek, bırak, makine kullanımı hazır demektir artık. Bu ise demir sesi, yani değersiz seslerini ayırabiliyorsun makinede. Değersiz seslerin sesini de ayrıca şey yapıyorsun, ayarlıyorsun.
Kapatabiliyoruz.
Kapatıp açabilirsin. Bu onay bölümü, işte ID skalasına buradan müdahale ediyoruz. Şöyle göstereyim. Bak şurada bir ok işareti var. Görüyor musun bilmiyorum.
Evet.
Algılayabiliyor musun? Ok işaretinin olduğu kutuyu, bu 10-15 saniye sonra şey yapar, değişir. Orayı açıp kapatmaya yarar. Anlıyor musun? Bak orayı açıp kapatıyor. Açalım. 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 Açtık şimdi hepsini. Tamam, bu değerli. Ama şu değersiz. Şimdi kapatıyoruz orayı. Ben genelde ilk dördünü kapattırıyorum. Değersizleri böyle kapatıyoruz. Bunu kapattık. Değerli. Değersiz. Bak algılamıyor. Kapattık. Tamam mı? Buradan müdahale edebilirsin onay bölümüne. ID skalası bölümüne. Onay bölümüne. Bu ise frekans aralığı. Birden fazla makineyle çıktıysan araziye biriniz F1'i, biriniz F2'yi, biriniz F3'ü seçeceksiniz. Ama kullanıcı, üretici firma bunu tavsiye etmiyor. Bunun yerine 20 metre mesafeyle çalışılması daha uygun makinaların. Bu makinenin eğer kulaklık takarsan, kablosuz kulaklık takarsan sesini açmak kapatmak için.
Bluetooth kulaklığını.
Bluetooth kulaklık takarsan. Bu makine titreşimli. Şurada lityum polimer pil var. Tamam mı? Titreşimi buradan açıp kapatabilirsin. Yani sesi kapatıp sadece titreşimle de çalışmak isteyenler oluyor. Onlar için. Bu ise ekran ışığını ayarlıyorsun. İstediğin hale getirebilirsin ekran ışığını. Bu ise üretici firma buraya bir led lamba koymuş. Gece lazım olursa diye onu açıp kapatmaya yarıyor.
En güzelini de onu yapmış.
Evet. Makinamızın bütün özellikleri bu. İşimiz bittikten sonra tekrar pardon. Bir şey daha göstereceğim. Unuttum. Tekrar açacağım şimdi.
Direkt Bluetooth kulaklığını bağlayabiliyoruz mu abi buna?
Bana getir, ben bağlarım. Ben sana gösteririm nasıl bağlanacağını. Bluetooth kulaklık alırsan getir bana, tamam mı?
Var, arabada var Bluetooth kulaklığı.
Bunlara uygun bir kulaklık takmanı tavsiye ederim sana. Çünkü sinyal kulaklıkları tize göre, müzik kulaklıkları basa göre ayarlanır.
Hı.
Dip sesleri kaybedersin. Nacizane biraz profesyonel bir bilgi oldu ama ben tavsiye etmem abiciğim. Şimdi şu tuşa bir kere basarsak onay tuşuna sesi kapatır direkt. Tamam mı? Açık. Ama buna sürekli basarsak pointer özelliği çalışır makine. Tamam mı? Bu makinenin pointer özelliği var. Bak sürekli basıyorum. Gördün mü?
Evet.
28 santimli bir pointer özelliği oluyor. Sürekli basarsak pointer özelliği çalışır. Bir kere basarsak sesi açar ya da kapatır.
Anladım abi.
Bu kadar. Hayırlı mübarek olsun.
Sağ olasın abi.